Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün o kadar çok paketimiz var ki hediye çok güzel. Irmak, hangisini açmak istiyorsun baştan? Başla. Onu mu?
Evet.
Bence bunu aç.
Hayır.
Ama bu bayağıdır bekliyor.
Hayır. Hayır.
Tamam, yavaş yavaş aç. Çünkü bu ilk Pop Mart'ın ürünü arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben yok.
Onu açma, şunu aç. Neden biliyor musun? Bunu düzgün bu. Bunu sonra açacağız.
Ha, tamam.
Onu açacağız. Bunu açalım.
Arkadaşlar ben
Normalde bu babasıyla benim arkadaşlar. Biz Teletubbies'i çok sevdiğimiz için.
arkadaşlar ben sadece şu ikisi hariç hepsini istiyorum. Ya pardon, şu hariç hepsini istiyorum. Bir de bu hariç hepsini.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Ve orijinal arkadaşlar. Ay, bir dakika.
Ay çok heyecanlıyım. Çok güzel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Kanala abone oldunuz mu? Like attınız mı? Niye öyle bakıyorsunuz?
Sizin için burada bir sürü hediye paketi açıyoruz. <laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Ver bana ver. Nasıl?
<laughs>
Aa, hem de orijinal.
Şöyle arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok mutluyum.
Ay çok mutluyum. Ben daha mutluyum. Ben Teletubbies bizim şeylerimiz biliyor.
Ben de.
Teknik aksaklardan dolayı biraz önceki videomuz tırt oldu. Nasıl açıldığını gördünüz zaten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gerçekten orijinal. Bismillahirrahmanirrahim.
Kartı yok. İçinde galiba. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Ne var? Teletubbies.
Yeşili istiyorum.
Yeşili mi?
İçimden yeşil geçti.
Aa, Irmak nasıl bildin?
<laughs>
Ya bu ne? Bu ne? Çok tatlı be.
Güzel.
Ay bu babanın.
Yani
Evet, babanınki. Ay çok tatlı bir şey bu. Ay güle güle kullanalım. Hadi bakalım. Sıra bunda arkadaşlar. Bunu da açacağız.
açalım mı?
Evet. Hadi arkadaşlar, videoyu beğenip yorum atıp kalp atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.